Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde park halindeki tırda henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Meydana gelen yangına çok sayıda ekip müdahale etti.
Yangın Karaköprü ilçesine bağlı Reşit Direkli Bulvarı yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bir tırdan henüz bilinmeyen bir nedenle dumanlar yükselmeye başladı. Kısa sürede atan dumanlar yerini alevlere teslim etti. Alevler tır önünde park halinde bulunan bir araca da sıçradı. Yangını fark eden çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrolü altına alınarak söndürüldü. Yangında şans eseri ölen ya yaralanan olmadı. Tır kullanılamaz hale gelirken alevlerin sıçradığı araçta ise maddi hasar oluştu. Yangın çıkış sebebi ilişkin soruşturma başlatıldı.